Yardım edin. Gel. Ho gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel, Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. İçinde kaldım. <laughs> Gel. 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 Gelin çocuklarım. <laughs> Gel. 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 Gelin gel. Tekiş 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 gel. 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 Çık çık çık. Gel. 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 Gel o. Şşş, gel. Dur. Şşş. Allah'ım yardım et. Yardım et. Ölürse bunu izleyin. Gel. Gel gitme ne olursunuz gelin. Gel. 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 Abi düz hayvanlar hayvanlar. Yetiş abi.
Gel. Ana. Bak. Hadi. Dur kızım bir kaçma. Acıktın değil mi? Başkasını dur.
Ana alalım. Ana alalım.
Hadi götür verelim de. Ev sahip da yok annen de yok.
Dikkat edin ha köpeklere.
Oğla alıp kaçıyordu.
Ana tavuk. Ana tavuk.
Gitmenden çok oralara.
36 50.
Ya ben o gün işteydim işte. Yangın dumanları gördükten sonra buraya geldim. Yukarıdan alevleri görmemizle hani bir anda alevlerin içinde kalmamız bizim 15 dakika sürdü. 15 dakika içinde zaten her yer bir anda sağdan soldan ya çok geniş bir alan, bir iki kilometrelik alanla beraber geldi alevler. Abi cayır cayır yanmaya başladı her yer. Hayvanları kurtarabildiğimiz kadar ateşin içine girdik ya. Babam bir yandan, ben bir yandan. Abi her yerimiz ateşli. Artık ineklere hani ya vücudumun yarısı yanarak çıkarmaya başladık ağaldan. Annem öldü dedim. Babam o evi söndürüyor. Annem bu evi söndürüyor. Ya bu adamlar öldü de beni öldü bilmişler zaten. Beni öldü biliyorlar. Ondan sonra yangın bitti. Yangından sonra buraya AFAD'lar, zırhlı araçlar falan geldi. Ondan sonra işte her neyse. Sonra bu çocuğumuzu bulduk hemen alevlerden sonra. Bu nasıl? Benim bütün hayvanlar yanımdaydı. İyi ki kalmışım ya. İyi ki kalmışım. Benim tek istediğim şey zaten bunlardı. Jandarma gelmişti zaten. Burayı terk edin, burayı boşaltıyoruz hemen diye biz kavga ettik, kaldık burada. Ölüyor muyuz baba anne dedik. Burada beraber ölelim mi? Ölelim. İyi ki de kalmışız. Bu kadar çocuğumuzu kurtardık. Bunun harici nice mucizelerimiz oldu. Bu ilk gün yangının içinde annesi öldü de çıktı. İkinci günü ben dağın içinden, ormanın yanan yerden iki tane ineğimi buldum ben ikinci gün. Üçüncü gün benim bir tane keçim, o gördüğünüz beyaz keçi, oradaki beyaz keçi bir yavruyla daha üçüncü günü çıktı. Ateşin içinden onu bulduk. Dördüncü gün köpeğimi buldum. Öldü dediğim köpeğim. Diğer iki köpeğim benimle yan yanaydı. Ben buzağları, köpekleri evin içine soktum. Ateşten ölene kadar dedim. En azından yanarak zehirden ölsünler. Yanarsalar da evin içinde yansınlar. Dışarı kızılca kıyametti. Saman balyaları bir yerden yanıyor. Araba bir yerden yanıyor. Şeyimizi bulduk. İki tane cesedimizi bulduk. Kayıpköy'deki amcamızın cesetlerini bulduk. Öyle diyeyim. Karısı yabancıydı, kendi Türktü. Ya çok acı şeyler bunlar. Hani afeti şimdi atlattık eyvallah da esas afet şimdi başlıyormuş. Biz onu anladık. Ya esas o kadar çok ihtiyaçlar hani sonradan çıkıyor ki afeti şimdi anlamaya başladık. Tek tesellimiz bunlar oldu işte. Al çocuk elcik işte. İnsan bebeği gibi bir şey oldu şimdi işte. Diğeri yine öyle. Ya bunlar için kalmaya değmez miydi ya? Ben iyi ki de keşke Allah canımı alsaydı. Hani bir şeye yarasaydı, canımı alsaydı da diğer o ölen inekler gözümün içinde cayır cayır ateşe koşan inekleri de kurtarabilseydim ya. Başka bir şey demiyorum ya. O anlar vallahi Allah kimseye göstermesin. 8-10 metreden daha yüksekti alevler. Zaten insanlar görmüştür. Gerisi kayıp. Ha ikinci günü karşıda iki tane ineğimiz varmış. İneğimizi bulduk ikinci günü. Şeyden ha inekleri de yeni bulduk. Karşı mandıranın ineklerinin yanan inekleriyle berabermiş o. Onlar bıraktılar. Koskoca mandıra ineklerini bıraktılar mecburen. Yanmasın diye mandıranın içinde, ormanların içinde. İki ineğimiz oradaymış. Şimdi hani kaybımız bir 4-5 taneye düştü şimdilik kaybımız. Oradan çıktı birkaç tanesi de. O hatta yangının içinde üçüncü günü doğuran anneyle buna kardeş geldi. O annelik ediyor buna. Annelik eden o. Aa, bu da bizim çocuğumuz oldu işte.
Ya ya.
O görüntüleri sen şey yaparsın birleştir.